Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, bina derslerimizin üçüncüsüne hoş geldiniz. İnşallah bu dersimizde Sülasi Mezid birinci nevinin ikinci bab ve üçüncü bablarını okuyacağız. Sonrasında Sülasi Mezid'in ikinci nevisini ezber ödevi olarak vereceğiz. Evet, önceki dersimiz, daha doğrusu ilk dersimizde Sülasi Mücerred'den bahsetmiştik. Sülasi Mücerred'i anlatmıştık. Ee, burada binasını mesela baktığımız zaman hep müteaddi ve lazım için olduklarından bahsetmiştik. Müteaddi nedir, lazım nedir? Geçmiş derslerimizde anlatmıştık. Sülasi meci-, e, sülasi mezitlerde binalarında artık müteaddi, lazım, teksir, müşareket, mudavaat, lazım mübalağası, tekellüf, müşareket gibi e, binalarda gelecek. Bablara geldikçe onların ne olduğunu anlatacağız. Bir fiil neden bu kalıplara, neden bu bablara sokulur? Onları daha önce anlatmıştık. Buradaki binaları elde edebilmek için. Bu bir fiilin, bu birinci babtan mesela Sülasi Mezid'in birinci babından olduğunu nasıl anlarız? Orada da alametine bakarız. Vezinden, mevzundan da inşallah ileride kitabı bitirdiğiniz zaman da oralardan da anlayabileceksiniz. Evet, şimdi ikinci babımıza bakalım. İkinci babımız tef'il babı. Sülasi mezitlerde babların isimleri fiillerimizin mastarlarıyla anılıyor. Evet, veznimiz faale yufailu tef'ilen. Mevzun nedir? Ferraha yuferrihu tefrihan şeklinde. Alameti faal fiili ile aynel fiili arasında aynel fiili cinsinden bir harf ziyadesiyle mazisinin dört harf üzeri olmasıdır. Binası lit teksiri galiben çoğunlukla teksir içindir. Teksir ifade eder, çokluğu ifade eder. Örneğimize bakalım. Davvefe Zeydül Zeydünil Ka'bete. Zeyd Kabe'yi çok tavaf etti gibi. Mevvetel ibilü çok develer öldü. Yani deve çokça öldü değil, çok develer öldü. Gallaka Zeydünil babe. Zeyd çok kapıları kapattı. Bu çokluk bazen fiilde olur. Davvefe'de olduğu gibi. Bu çokluk bazen failde olur. Yani ibil kelimesinde olduğu gibi. Bu çokluk bazen de mef'ulde olur. Kapıların, Zeyd'in e, çok kapıları kapatması gibi.
Bunları bu şekilde ezberliyoruz. Sonrasında üçüncü babımız mufaale babı. Bunu da yine mastarıyla anıyoruz. Evet, bunun binasına bakıyoruz. Niçindir? Müşareket için. Müşareket nedir? Çoğu kere iki kişi arasın, iki kişi arasındaki bir müşaret yani ortaklık içindir. Bazen bu ortaklık tek kişi için olur. Müşareket ne demek? Ortaklık demek. Alameti nedir? Faal fiili ile aynel fiili arasına elif ziyadesiyle mazisinin dört harf üzere olmasıdır. Örneğimize bakalım. Atele Zeydün Amran. Müşareket burada iki kişi arasında. Zeyd Amr'ı öldürdü. Atelehumullah. Müşareket burada tek kişi arasında. Allah onları kahretsin şeklinde örneğimiz gelmiş. Bunları bir önceki derste ezberliyorduk. Şimdiki dersimizde ödev olarak Sülasi Mezid'in ikinci nevisini ezberliyoruz. Buradaki beş babı ezberlemiş olacağız inşallah bir dahaki çarşambaya kadar. Buradaki bab isimlerimiz yine mastarlarla gelmiş. İnfial babı, Sülasi Mezid'in ikinci nevisinin birinci babı. Mutavat ne demek? Burada bir e, geçişlilik var ama o geçişten önce bir işin olması gerekiyor. Mesela ne gibi? Kesertü zücace, ben camı kırdım. Fenkesera zâlike zücacu. Şu cam da hemen kırıldı. Yani müteaddideki gibi bir geçişlilik değil. Mutavat bu şekilde daha farklı. Cemaatül ibile, ben develeri topladım. Feçtema'atilkel ibilu. Şu develer de hemen toplandı. Örneğinde olduğu gibi. Bir sonraki dersimize inşallah detaylara daha fazla gireceğiz. Bu dersimiz geride ezberlerini hala bitirmeyenler için böyle kısa bir ders olmuş olsun. Yeni ezberlerimizi vermiş olalım. Bir sonraki dersimizde Sülasi Mezid'in ikinci nevisini detaylı bir şekilde işleyeceğiz inşallah. Tab- tablomuzda neredeyiz? Tablomuzda Sülasi Mücerred'i okuduk. Sülasi Mezid'in gördüğünüz gibi birinci nevisini bitirdik. Şimdi ikinci nevisine geçtik. İkinci neviyi bitirdikten sonra üçüncü neviyi ve sonra rubailere geçiyoruz. Bina kitabı aynı emsile kitabı gibi ezbere dayalı bir kitap. Ezberlerimizi güzel yapacağız. Konu anlatımlarına dikkat edeceğiz ama öz, ezberimiz ön planda olması gerekiyor. Avamile geçtikten sonra, hatta avamilden sonraki kitaplarda binanın neden okunduğunu o zaman daha iyi anlayacaksınız. Biz şimdi anlatıyoruz ama yine de uygulamada, pratikte göremediğiniz için, hani bir fiili bir baba sokup oradan göremediğiniz için kafanızda soru işaretleri oluşuyor olabilir. Çok normal.
Bir de e, daha önce bizim ders yaptığımız bir kitabımız vardı. Muarrib Yayınları'nın Sarf kitabı. İnşallah bir dahaki dersimizde de onun sayfalarından ders işleyeceğiz. Oradan anlatacağız. Kitabı olanlar da orada ödevlerini yapabilirler. Kitabı olmayanlar için de okuduğumuz sayfaları P D F olarak göndeririz. Orada bir kağıda yazıp da ödevleri yine gönderebilirler. Daha önceki e, gruplarımızda yaptığımız gibi. Kafasında soru işareti olanlar e, Telegram üzerinden, online medreseler hesabından sorabilirler. Veyahut da WhatsApp hattımızdan iletişime geçebilirler. Müsait olan bir arkadaşımız hızlıca dönüş yapacaktır inşallah. Her kanaldan e, derslerle alakalı sorularınızı sorabilirsiniz. Hani buradan sorduğum zaman da dersle alakalı cevap gelir mi diye düşünmeyin. Sizi dersle alakalı olan gruba yönlendiririz inşallah. Bu şekilde e, eksiklik olmamış olur. Evet, ezberlerimizi güzel yapalım diyelim. Bugünkü dersimizi noktalayalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.